Hepinize cumartesi gününden selamlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Kahvaltılar yapıldı. Evi süpürdüm. Bütün nevresimleri söktüm. Yenilerini geçirdim. Hatta makine çalışıyor. Çocuklarınkini, benimkini hepsini dedim bir elden çıkartayım. Yenileri geçirdim. Onlar zaten bayağı bir vaktimi aldı. Sonra evi süpürdüm. Mutfağı toparladım derken az önce tüpümüz bitti. Tam Rıza çay demliyordu. 2 ay 10 gün falan gitti arkadaşlar. Hemen yenisini aldık. 285 liraymış bu arada. 265'e aldıydık herhalde ilk aldığımızda. 285 olmuş. Tüpümüzü değiştirdik şimdi. Ben de kıymalı tarhana çorbası yaptım, duruyor. O da çorbasını içti. Artık pazara falan iniyorum. Hem bakacağım şeyler var, hem pazara uğrayacağım. Klasik yani. Gerçekten ama inmem gerekiyor. Yoksa aslında inesim yoktu. Hazırlandım. Hemen şöyle hızlıca yeleğimi geçireceğim. Philips'e süpürge bakacağım bu arada. Philips'e bir iki yere soracağım. Fiyat alacağım. Yoksa internetten alacağım. Benim güzel bir dip köşe temizlik yapabileceğim bir süpürgeye ihtiyacım var. Philips Marathon serisinden istiyorum. En son çıkan onun iki modeli var. O son model çıkandan istiyorum. 8000 küsür hepsi burada da. Bakayım şarj da ne kadar. Bir de kankamın gazıyla yani. Bugün Elif Alptekin var ya İstanbul'da, biliyorsunuz. İzleyenler vardır, YouTube kanalı Elif Alptekin diye. Onun gazıyla süpürge alacağım. Niye? Demindir birbirimizi gaza getiriyoruz. Kanka sana lazım. O da diyor ki bana da lazım. Ben de alacağım. Dikey süpürgeler diyor günlük iş yapıyor falan. Dip köşe büyük temizliğe gelmiyor diyor. Dedim benim vardı zaten bir tane kablolu. Onu ben kayınvalideme vermiştim. O da Arnika'nındı. Ama şimdi yine Philips'in alacağım. Bu çünkü başlığı yapıldıktan sonra bir tedirginim. Çok böyle haldır güldür temizliğe dalamıyorum. Bana böyle bir dip köşe temizliğe dalabileceğim bir makine lazım. Ona falan bakacağım. Dediğim gibi fiyatlar çok fark eder mi bilmiyorum ama birkaç yere sorayım. Vatan'a falan gider miyim o tarafa? Vatan şeyde, diğer AVM'de. Yoksa internetten alacağız. Neyse bir inelim bakalım. Bugün yine çarşılardayız anlayacağınız. Çarşıya indim. Para çekeceğim. Arkadaş ne kalabalık ya. Ne yapsam? İlerideki ziraate bakayım. Çok kalabalık bugün. Nakit çekeyim dedim. Pazara falan gideceğim ya. Rızacığım şuradaki ziraat sakin oluyor dedi. Aynen orada kimse yok. Valiliğin arka tarafında. Ay serinmiş bayağı ya. Soğukmuş. Nakit sorunumuzu hallettik. Şimdi önce süpürge bakalım. Birkaç yere bakacağım. Ondan sonra pazara geçerim diye düşünüyorum. Kalabalık yine her yer.
Önce Evkur'a geldim. Bir Evkur'daki fiyatlara bakayım. Şimdi stokta var mı diye bakıyorlar. Bu neymiş? Burada yok değil mi? Benim istediğim maratonun burada stoğu yok. Sonu 07 olan ledlisi. Ledsiz olanı var böyle normal manuel olan. Bu ne kadardı?
Bunu mu?
Evet.
Nakit mi?
Nakit, kredi kartı fark etmez.
Şimdi nakitte 6084, kredi kartı 6300 liraya geliyor.
Kredi kartı 6300'e geliyor. Benim istediğim de 8140'a geliyor değil mi?
Senin istediğinde gibi sadece led var elinde, dijital.
Evet, yok ledli alacağım da. İstesek kaç güne gelir? Şimdi de Toptancılar Sokağı'na geldim. Şurada da yine Philips satan bir şube var. Oraya bakacağım. Çünkü Evkur'da 10 güne kadar gelir diyor. Benim istediğim yoktu orada. Resmen bir yerde yok o benim istediğim seriden. Sonu 07 ile biten ledli olan. Vatan Bilgisayar'a gidiyorum şimdi AVM'de, Vesta Life'da. Yöne girdim. Yönde zaten kaça geliyormuş biliyor musunuz? 10.200'e geliyor. Karta da alsan, nakit de alsan 9800'e mi düşüyor dedi. Öyle bir şey dedi. Yönde çok pahalı. Niye o kadar pahalı alayım? Burada ne var? Siemens. Siemens'te yoktur herhalde. Vallahi üşenmedim. Vesta Life AVM'ye kadar gidiyorum. Çünkü Vatan Bilgisayar orada dediğim gibi. Şurada var mı ki? Bazen oluyor başka markalar. Bir sormak lazım. Evet, Vatan'a geldik bakalım. Burada da 9999 taksitli 10.203'e geliyor. Yöndekiyle aynı. Hepsi burada da daha uygun. Yani yağmur çilemeye başladı. Vatan'da gördünüz 9999 lira. 10.000 deyin. Neyse hepsi burada da 8200'e geliyor. Hepsi buradan alırım olmadı kartla yani yapacak yok. Bayağı bir fark var çünkü. Evkur'da ellerinde olsaydı o 8200'e geliyordu. Aynı paraydı ama yoktu. Ay benim karnım acıktı vallahi, şu öncüde bir şeyler yiyeceğim. Ondan sonra pazar tarafına geçerim. Zaten yağmur çilemeye başladı. Karnımı doyurayım. Giderken bizimkilere de bir şeyler alırım. Ben yine Öncü'ye geldim. Buranın dönerini seviyorum. Jumbo döner istedim. Karnımı doyurayım. Pazara geçeceğim dediğim gibi. Yemeğimi yedim. Valla yağmur bayağı şey yapmaya başladı herhalde. Pazara geçmem diye düşünüyorum. Çarşıdaki işlerimi halledip giderim yani. Pazara geçmem. Bakın bayağı şey oldu. Yağmaya başladı. Şöyle mont fiyatları düştü mü diye baktım. 900 lira. Yok aynı. Bir ara şuna bakmıştım kapitönelere. Bir de farklı bir model vardı şurada. Bugün buralar da kalabalık. Şu kadife gömlekler 300 lira onlarda. Şu nasılmış? Aa, bunu yeni gördüm. Bu da değişik bir şeymiş. Ne kadarmış bakalım hemen. 800 lira ya şu. Artık öyle zaten fiyatlar da. Şu çanta dikkatimi çekti. 150 lira. Aa, güzelmiş. Hem de spor gibi böyle bakın. Vallahi güzelmiş. 150'ye iyi. Şu nasıl? O da 199. 109 lira şu da bakın, bu da değişik. 109. Şu 199 aynı. 200 liraymış. Güzelmiş bu da. Şunlar da 350 lira bakın. Bu peluşlar da çok moda. Çok da güzel duruyor. Siyahı var herhalde. Bir de grisi var. Siyahı farklı ama böyle. Şöyle var. Şu likralı kotu deneyeceğim. 30 bedenini aldım. Hoşuma gitti. 200 lira. Siyah bir tane düz kot böyle her şeyle gider. Dediğim gibi fiyatı 200 lira. Bakalım 30 bedende bana olur herhalde aynen. Bol gelirse 29'una bakarım. Kot tam oldu. Boyunu falan da beğendim. Yani şu an düşünme aşamasındayım. Bir küçüğünü mü alsam, belden biraz şöyle bel boşluğu var gibi ama bilemedim. Yani ya da ne yapayım? Artık eve gidiyorum. Son durak tabii ki Berrak Pastaneleri. Buradan bizimkilere bir şeyler alayım. Pastalar da güzel görünüyor. Ben eve geldim. Yağmur şiddetini artırdı. Vallahi hemen şöyle Nescafe yaptım. Bir kahve içeyim şurada. Fiyatları gördünüz arkadaşlar. Yöne baktık, Evkur'a baktım, Philips'in yerine gittim. Yetmedi. AVM'ye Vatan'a kadar gittim. Sonra bir iki yere daha sordum. Böyle elektronik aletler satan yerlere. Hatta benim taksit ödediğim Şefir mağazasına bile gittim. Acaba orada var mı diye. Yani hepsi burada da daha uygun. 8200'e geliyor. Maraton serisi sonu 07 ile biten, yani ledli olanlar. Ondan istiyorum ben. Hatta Instagram'da bir sürü arkadaş Dyson al, Dyson al yazmış. Hani 10 bin lira ona verene kadar ya da 8-10 bin ona verene kadar Dyson al yazanlar var. Yani benim dikey süpürgem var zaten. Bir daha Dyson yani gerek yok. Çünkü bana ne lazım? Haldır güldür temizlik yapabileceğim şöyle dip köşe büyük temizliklerde kullanacağım bir süpürge lazım. Yani Maraton serisinden memnun olan arkadaşlarım var. Kullananlar var.
O son çıkandan dediğim gibi. Yeşim ablada da var ondan. O da memnun ondan. Ondan istiyorum yani. Dikey süpürgem var zaten, yapıldı. Ama bana artık böyle büyük temizliklerde bir tane gerekiyor dediğim gibi. Hepsi buradan alacağım. Yani öyle karar verdim bakalım. Ertesi günden selamlar arkadaşlar videomuza. Tabii ki pazar günü devam ediyoruz. Hafta sonu biliyorsunuz böyle 2 gün video çekiyorum. Hava kapalı, o kadar da soğuk. Yani hiçbir yere çıkmadık, evdeyiz. Zaten Rıza bayağı hasta yani, atlatamadı biliyorsunuz. Ben de bir yere çıkmadım ama bir markete gitmem lazım. Hem ekmek yok hem eksiklerim var. Dedim önce yemeklerimi yapayım. Saat 3'e geldi. Yemekler pişince de alışverişimi yapar gelirim dedim. Bugün hiçbir şey yapasımız yok yani. Hepimiz bir kenarda kıvrıldık kahvaltıdan sonra. İşlerimi de bitirdim. Öyle bakalım, bir selam vereyim dedim. Yemeklerimi pişirdim. Şimdi markete çıkıyorum. Aziz ezan okunuyor. Ekmek alacağım. Kahvaltılık biraz eksiğim var. Onları alacağım. Rıza bayağı hasta ya, yatıyor. Akşam acile git dedim yani. Beraber gidelim dedim ya da. Hem de dedim 2 gün rapor al olmadı. Bayağı kötüleşti. Gerçekten hiç hali yok. Çok uzun sürdü. 15 gün oldu tabii. Neyse bakalım, acile gidecek o da. Bir yemek falan yesin. Ben markete gidip geleyim. 2 gün rapor alsın da iyi olur inşallah bakalım. İlk olarak BİM'e geldim. Buradan biliyorsunuz şu kaşarı alıyorum Binvezir'in. Rıza bunu seviyor. Bu Aknaz da. Kız Binvezir nerede? Aa, şaka gibi. Bunun ambalajı değişmiş. Bakın böyle olmuş. Ne kadar olmuş? 83,5. Aknaz'ınki de 75. Şu ne bileyim paketi değişmiş. Çubuk peynir alsam mı? Toplardan kalmış çubuk peynir göremedim. Buradan ekmeğimizi de alalım. Yarım Trabzon alıyorum. Şimdi de Akbal'a geldim. Nasıl ıslandım biliyor musunuz? Yağmura yakalandım şaka gibi. Çıkarken o kadar yoktu aslında. Yağacağı belliydi ama hatta sulu kar yağdı. Neyse buradan da eksiklerimi alıp ışık hızıyla eve gitmem lazım.
Buyurun, buyurun efendim, buyurun.
Eve geldim arkadaşlar. Hemen bir çay suyu koydum. Rıza'cığım çay istedi. Sonra da inşallah acile gidecek bakalım. Yemeğini yemiş o ben yokken. Ben yemekleri yapmıştım. Neyse biraz kabak aldım. Soğanım bitmişti. Soğan aldım. Birkaç portakal aldım. Yumuşatıcım bitmişti. Bunu aldım. Bunu seviyorum. Ekmeğimizi aldık. Marul aldım bir tane. Şu her zaman aldığım süper iri var ya Akbal'ın. Bundan aldım.
Bim Vezir'in dediğim gibi ambalajı değişmiş. Yani boyutu değişmiş şöyle. Bir de şundan aldım. Bunu ben Rize'ye giderken almıştım, hatırlarsınız. Çok sevmiştik orada. Köy peyniri tadında böyle beyaz peynir. Bir tane vişne suyu istediler. Coco Pops aldım Duru'ya. Bir de şöyle çayın yanına. Onlar seviyor probisi falan. Çöp torbası Bim'inkini tek geçerim arkadaşlar. Şu var ya Protex'in büyük boy. Ne yırtık çıkıyor ne ince. O kadar seviyorum ki bunu. Büyük boy bundan alıyorum. Yani Bim'den alın. Çöp torbası alacaksanız Bim'inkini alın. Bakın reklamını da yaptım. Protex bul beni. Bir koli çöp torbası istiyorum <laughs> dermişim. Neyse bunları yerleştireyim. Ben de yemeğimi yiyeyim. Onlar karnı tok nasılsa sonra da bir çay keyfi yaparız bakalım. Bu arada 170 lira BİM'de harcadım. 330 TL'de Akbal'a bıraktım. Böyle arkadaşlar, bazen merak edenler oluyor fiyatlarını. Fiyatları biliyorsunuz zaten, artık söylememe gerek yok da. Yani bir çıktığınızda 500 TL'lik oluyorsunuz zaten. Tam bir saattir koltukta uzanıyorum. Bir başım ağrıdı, anlatamam. Markete giderken hafiften şuramda vardı. İlaç hemen içme taraftarı değilim ben böyle ama yoğunlaşınca mecbur içtim çünkü ağrım arttı. Sonra buraya uzandım. Mutfağım şu an olduğu gibi duruyor. Bulaşıklarım falan her şeyim var. Leğenler falan var. Oraları halletmem lazım. Şimdi mutfağa geçiyorum. Uyuyamadım da ben öyle yattığım uzandığım zaman uyuyamam yani. Hiç dalamam uykuya. Eğer çok hasta değilsem. Neyse. Yemeği erken yemiş olduk. Zaten bizimkiler yemişti. Ben de marketten gelince yedim. Çok güzel kıymalı patates yemeği yapmıştım. Makarnam vardı. Dünden tarhana çorbam vardı. O yüzden erken yedik biraz. Geç saatte acıkır mıyız? Neyse çayın yanına artık bir şeyler ayarlarız acıkırsak. Hatta benim şu portakallı kurabiyeden bir daha yapasım vardı. Bugün ısrarla Yeşim ablaya da attım onu. Bunu dene, bunu dene, çok seveceksin diye. Annemler varken yaptım ya, içinde margarin olmayan. Instagram'da bir arkadaşın sayfasında görmüştüm. Gerçekten margarin olmadan o kadar kıyır kıyır güzel bir kurabiye olmuştu ki o. O gün hepimiz çok beğendik. Şimdi Yeşim abla story attı Instagram'a, yapmış kurabiyeyi. Güzel görünüyor. Beğenirler yani. Biz beğendik, onlar da beğenirler. Ondan dedim bir daha mı yapsam? Malzemesi hep evde olan şeyler yani. Hem de basit bir kurabiye. Ondan mı yapsam çayın yanına bilemedim. Stoğu bitirdik çünkü. Olunca da yeniliyor. Bu döngü hep böyle devam biliyorsunuz. Yapınca yiyoruz. Yapmayınca arıyoruz. Ne olacak biz bayanların bu hali? Seviyoruz tatlıyı yani. Yapacak bir şey yok. Tatlı sevmeyen kadın bence var mıdır bilmiyorum ki. Var mı aranızda? Size bir soru. Elif'ciğim hiç tatlıyla aram yoktur diyen var mı içinizde? Bakayım kaç kişisiniz merak ettim. Ben çok severim. Yemek mi tatlı mı deseniz tatlıyı tercih ederim ben. Hani gerçekten. Neyse ondan yapasım var. Ağrım hafif böyle hafiflemişken şey yapayım, mutfağı önce bir temizleyeyim. Yaparsam ondan yapayım. Bu akşam yargı var. Çay içerken yeriz bakalım taze taze.
Ve mutfak beni bekliyor. Geldim. Toparlamaya <laughs> geldim. Bulaşıkları toparlamadan önce kurabiyeyi dedim dolaba koyayım hemen. O dinlensin. Çünkü yarım saat alt dolapta dinlendirmemiz gerekiyor bunu. Özelliği o arkadaşlar. Malzemeleri de hep evde olan şeyler. Bakın belki portakal olmayabilir her zaman. Ama kış mevsiminde genelde oluyordur evlerimizde. Hemen söylüyorum, 2 yumurtamız var. 4 yemek kaşığı dolusu pudra şekerimiz var. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. 2 yumurtayla pudra şekerini çırpacağım. Yağı ekleyeceğim. Portakalı rendeleyip suyunu sıkacağım içine. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar dolu dolu portakal suyu koymamız gerekiyor. Burada da sadece 2 su bardağı un var. Fazlasına asla gerek yok. Hamur cıvık oldu diye sakın ekleme yapmayın. Hamuru toparlayıp dolaba kaldırın. Spatula ile yapıyorum ben bu toparlama işlemini. Sonra o zaten şekil verme kıvamına geliyor yani. Vanilya ve kabartma tozumuz var. Malzemeler bu arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Yarım saat 40 dakika kadar dolapta dinlendikten sonra şeklini dediğim gibi rahatça verebiliyorsunuz. Hamurumu yoğurdum. Böylece bırakacağım. Bakın cıvık oldu diye un eklemeyin. Dolapta dinlenecek. Sonra şekil verme kıvamına gelecek. Kurabiye yapıyorum bak. Şöyle yani kıvamı. Şimdiden bile çok güzel kokuyor. Kurabiyeyi alt dolaba kaldırdım. Hemen bulaşıkları hallettim. Orada da pudra şekerim var. Ona bulayacağım. Yarım saat sonra yaparız bakalım. Buraları tertemiz yaptık şimdilik. Geldim yine mutfağa. Duru acıkmış. Ona yemek ısıtıyorum. Bu arada hamurumu çıkarttım. Şeklini daha kolay vermem gereken kıvama gelmiş bakın. Şimdi daha rahat şekil verebilirim. Pudra şekerine bulayıp tepsiye diziyoruz. Yuvarlak şekil veriyoruz. Hepsi bu kadar zaten. Evet, şekil verirken de şöyle göstereyim dedim. Ben başladım. Şöyle kaşıkla alıyorum. Ele yapışan bir hamur olduğu için şöyle yuvarlayın. Hemen pudra şekerine bulayın. Direkt tepsiye koyun şöyle. Bulaşık makinesi de bitmek üzere herhalde. Sesler geliyor. Evet, fırını çalıştırdım. Kurabiyeler girmeye hazır arkadaşlar. O biraz ısınsın. Ondan sonra pişirelim. Evet, Elif'in dizisi başladı. Çayımı da demledim. Kurabiyelerim de hazır arkadaşlar. Üzerine birazcık daha pudra şekeri serptim ben. Çok güzel kokuyor. Vallahi keşke kokusunu gönderebilsem. Zaten birçoğunuz deneyeceksiniz. Instagram'dan bir sürü arkadaş yazmıştı bana. Bugün yapanlar bile oldu. Birazdan afiyetle yiyeceğiz bakalım.
Ay benim dizim başladı arkadaşlar. Pars Savcı'ya inşallah bir şey olmaz. Ki olmamıştır herhalde. Metin Amir'le ikisi yerdeler. Ay dizi de olsa insan etkileniyor kız. Evet, Çep ailesi için çay vakti arkadaşlar. 2 tane yiyeceğim vallahi kurabiyeden. Çok güzel kokuyor. Sonra da dizi keyfi, zaten yeni bölüm başladı. Pars Savcıma bir şey olmadı. Metin Amir'e de olmadı. Dizi de olsa insan üzülüyor. Neyse, burada da veda edeyim artık. Hepinize keyifli haftalar diliyorum. Hepinizi öpüyorum. Yarın kısmetse görüşürüz.
Ay canım çekiyor.